Saygıdeğer Samsun halkı, yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Konya Şehir Hastanesi'nde çalışan Doktor Ekrem Karakaya'yı tam bir sene önce altı Temmuz iki bin yirmi ikide çalıştığı kurumda silahlı saldırı sonucu kaybettik.
Samsun Tabipler Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Sıla Karagöz, son yıllarda sağlıkta şiddetin arttığını belirterek güvenli çalışma ortamlarında, insanca çalışma koşullarında yaşamak ve yaşatmak istiyoruz çağrısında bulundu.
Sağlıkta şiddet gözle görülür şekilde arttı ve artık çalışma alanlarımızın rutini haline geldi. Toplumsal şiddetteki artışın ve ayrışmanın sağlık
Doktor Sıla Karagöz sözlerine şöyle devam etti.
Türk Tabipler Birliği ve Tabip Odaları olarak sağlıkta şiddete on yıllardır dikkat çekmekteyiz. Özellikle son on beş yıldır eylemlerle ve taleplerimizle sağlıkta şiddeti bitirebilmek için yoğun derecede mücadele ettik. Yasa teklifleri oluşturduk. Ancak ne yazık ki bakanlık ve kamu otoritesi gerekli düzenlemeleri yapmadı. Ve ancak birimiz hayatını kaybettikten sonra sağlıkta şiddetle ilgili zayıf düzenlemeler yapmakla yetindi. Beyaz kod verilerini dahi kamuoyu ile paylaşmayı reddeden anlayış için maalesef sağlığın ticarileşmesi bizlerin yaşamı da dahil her şeyden daha büyük bir önem arz ediyor. Hayatımızı kaybetmemize kadar giden ve gündelik yaşamamızın bir parçası haline gelen şiddeti uygulayanları ve buna kayıtsız kalanları asla affetmiyoruz. Her geçen gün bizler için daha tehlikeli hale gelen sağlık kurumlarının güvenliğinden kamu otoritesi sorumludur. Güvenli çalışma ortamlarında, insanca çalışma koşullarında yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi, Samsun Tabip Odası.